Merhaba dostlar, hepiniz Kripto Tefo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin analizi yapacağız. Haberler var, önemli haberler, listeleme haberleri, onları inceleyeceğiz. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi değil dostlar, tamamen kendi görüşlerimi sizlerle paylaşmaktayım. Şu anda Shiba Coin e, Tether bazında üç bin iki yüz bandından işlem görmekte. İki defa üç bin beş yüz bandını denedi ve red yedi sizler de gördüğünüz üzere üç bine düşme ihtimalini göz önünde bulundurabilirsiniz. Biz ekleme yaparken buralardan yükselişten önce ekleme yaptık kendimiz de, e, sizler de biliyorsunuz. Videoyu izleyenler zaten bunun bilincinde. Şimdi Shiba Coin'in grafiği ile ilgili üç bin beş yüz şimdiki hedefimiz direnç, desteğimiz de üç bin bandı kısa vadede. Ama haberler var, listeleme haberi var. Ona geçmeden önce bitlo nokta com dostlar, Türk borsası, sizler de açıklamalar kısmından kayıt olup fırsatlardan yararlanabilirsiniz. bitlo nokta com. Teşekkür ederiz. Şimdi neredeydi bu? Bir tane şey vardı. Listelenme haberi vardı ya. Allah Allah. Bir saniye. Evet. Haber Güney Amerika'dan. Dogecoin katili önde gelen Brezilya borsası tarafından listeleniyor. Her geçen gün kullanıcı sayısı artan popüler meme token Shiba bir kripto borsası tarafından daha listeleniyor. Listeleme haberi ise bu sefer Brezilya'dan geldi. Brezilya'nın önde gelen kripto para borsası Foxbit Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Dogecoin rakibi Shiba'nın on altı Şubat'ta listeleneceğini duyurdu. iki bin on dört yılında kurulan bölgenin en eski kripto para borsalarından biri olan Foxbit'in dokuz yüz elli binden fazla kayıtlı kullanıcısı bulunuyor. Foxbit Shiba'yı listeleyen ilk Brezilya borsası değil. Zira ülkenin en büyük kripto para borsası olan Mercado Bitcoin Aralık ayında Shiba listelediğini açıklamıştı. Foxbit borsası Shiba Inu listelemesi dışında kurucu ortaklarından biri olan Joao Canhada'nın yeni doğan kızına yaklaşık bin dolar değerinde bir Bitcoin hediye etmesiyle gündeme gelmişti. Canhada'nın şimdi dört yaşında olan kızına aldığı Bitcoin iki bin yirmi bir yılının Kasım ayında tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştıktan sonra yüzde altı bin sekiz yüz artış yaşamış oldu. Vay be. Haber bu kadar dostlar. Şimdi e, şeye geçeceğiz. Ekstra olarak grafikle ilgili konuşacağız. Daha sonrasında, daha öncesinde hatta şurada bir haber daha vardı. Sıra Dogecoin'de mi? Bakalım, inşallah Doge da var elimizde. Büyük meblağda Doge da var. Shiba Metaverse alemine giriyor. Onu da okuyalım hemen. <clears throat> Shiba Lands olarak adlandırılan yeni projeleriyle bir saniye kestim. Bence şöyle düşünüyorum. Robinhood ha listelenecek ha listelenmeyecek. Şubat diyorlardı. Bence Shiba şu anda popülerken Robinhood'un e, işe el atarsa Shiba daha da pump yapardı gibi geliyor bana.
Sandbox ve Decentraland gibi Metaverse ile ilişkili kripto projelerine rakip olmak istiyor. Proje kapsamında dijital arazilerin çok yakında satışa sunulması planlanıyor. Shiba Lands projesi ile ilgili planlar çerçevesinde merkeziyetsiz borsa Shiba Swap token olan Doge Killer'a sahip olanların ilk satış aşamasında öncelikli satın alma hakkına sahip olacakları duyurdu. Bu gelişmenin ardından L H fiyatı bugün yüzde elliyi aşan bir yükseliş gördü. yedi Şubat tarihinden beri yükselişine devam ederken sekiz yüz kırk beş dolar seviyesinden yüzde yüz on oranla bin sekiz yüz yirmi beş dolardan el değiştiriyor. Metaverse ile ilişkili kripto varlıklar özellikle sosyal medya devi Facebook'un adını Meta olarak yeniden markalamasından sonra Ekim ayının son günlerinden başlayarak önemli yükselişler gördü. Ünlü rap yıldızı Snoop Dogg, diğer önde gelen Metaverse platformu The Sandbox ile ortaklığı da ses getiren gelişmelerden biriydi. Hatta sanal ortamda Snoop Dogg'ın komşusu olmak isteyen bir yatırımcı bunun için dört yüz elli bin dolar ödedi. Sand token'ı bugün dört nokta yedi dolarda el değiştirirken bu hafta geçmiş dönem verilere göre dört nokta dokuz dolardaki direnç seviyesini kırma mücadelesi veriyor. Facebook'un ardından birçok dev şirket bu yeni teknolojik trendi kaçırmamak için Metaverse çalışmalarına yoğun ilgi göstermeye başladı. Bu da teknolojik gelişmelerden bir tanesi. Video bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.